Bir avuç fanatik ve holigan gruba sipariş verilmiş iç ve dış bağlantılı zillet komplosudur. Herkes yerini, yurdunu, haddini, hududunu bilmelidir. Sahalardan sokak aralarına gerilim ve çatışma tahviline yeltenenlere müsamaha gösterilmeyecektir. Müşterek acılarımızın üzerine basarak, depremin hasar ve enkazından yararlanarak, zillete yardım ve yataklık yapanlar, Türkiye düşmanlarının değirmenine su taşıyanlar, kim olursa olsun ülkesine ve milletine sırt dönmüş odaklardır. Türkiye Futbol Federasyonu ve bütün futbol kulüpleri tarih ve millet önünde milli, ahlaki ve hukuki sorumluluklarını yerine getirmek, müsabakalarda istikrarı, insicamı ve huzuru sağlamakla mükelleftir. Tribünler çürük siyasi sloganların atılacağı mekanlar olamaz. Kalabalıkların arasına sızarak devlete ve hükümete meydan okunmasını provokate edenlerin önce tespiti, ardından da tecziyesi mutlaka yapılmalı. Türk sporu düştüğü karanlık dehlizden el birliğiyle çıkarılmalıdır. Bu hedef gerçekleşecek kadar gönül verdiğim Beşiktaş Jimnastik Kulübü üyeliğinden ayrıldığımı tekraren ifade etmeyi, milletime sadakat ve vefa borcu felaketler karşısında da sorumluluk duygusu olarak addediyorum. Bundan böyle ben artık Karagümrüklüyüm. Karagümrük sporuna gönül veren bir kişi olarak hayatımı devam ettireceğim. Değerli arkadaşlarım, bu sıkıntılarla perçinlenmiş ortamda 20 Şubat 2023 Pazartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte önce felaketin acıklı sonuçlarına maruz kalan Hatay'ı ve ilçelerini ziyaret ettik. Mütakiben Kahramanmaraş'a geçtik. Bir gün sonra da Osmaniye, Gaziantep il merkezinde ve depremden zarar gören ilçelerinde detaylı incelemelerde bulunduk. Dün Adıyaman'a gittik. Bugün öğlenden sonra da inşallah Malatya'da olacağız. Bir defa şunu ifade etmek boynumun borcudur ki yaralar hızla sarılmakta, her insanımızın elinden tutulmakta, hiç kimse aç ve açıkta bırakılmamaktadır. Hizmetlerde süreklilik esastır.
Toplumsal rahatlama, sosyal ve ekonomik toparlanma hız kazanmaktadır. Vatandaşlarımız devlete güven duymaktadır. Bununla birlikte mevcut sorunlarının aşama aşama çözüleceğine inanmışlar, bunun da ikna edici örneklerine şahit olmaya başlamışlardır. Devlet çevik ve çelik iradesiyle, sahip olduğu bütün imkanlarıyla alandadır, milletiyle iç içedir. Bakanlarımız, bürokratlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, yardım gönüllüsü insanlarımız, yerli ve yabancı arama kurtarma ekipleri 7 gün 24 saat teyakkuzdadır. Yüzyılın dehşet verici felaketine yine yüzyılın kutlu mücadelesiyle direniş gösterilmektedir. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın ızdırabı tarifsiz olsa da, gözlerinde elemin derin izleri yer alsa da, buna karşı harekete geçen yardımlaşma ve seferberlik ruhu tüm sorunlara rağmen hayranlık uyandırmaktadır. Kuşkusuz yıkılan her binanın yenisi yapılacaktır. Bu yeniden inşa ve ihya hamlesinin ilk adımı geçen hafta atılmış, toprak ilk kazma vuruşuyla buluşmuştur. 11 ilimizi kapsamına alan yeni yerleşim alanları haritası kamuoyuyla paylaşılmış, bölge insanımız ve milletimiz derin bir nefes almıştır. Sağlam zemine ve az katlı olmak suretiyle ilk etapta 199.739 kalıcı konut ile 73.972 köy evi yapılması kararlaştırılmıştır. Gaziantep'in Nurdağ ile İslahiye ilçelerinde temel kazı çalışmaları 24 Şubat 2023 Cuma günü başlamıştır. Yapılan binaların ilk teslimatının 7 ay sonra gerçekleşmesi hedeflenmektedir. Bir yıl içinde de yıkılan il, ilçe ve köylerimizin yeni baştan inşası bitmiş olacak. Neticede hak sahibi mağdur vatandaşlarımıza güvenli konutların teslimi sağlanacaktır. Bu durum muazzam bir atılım, müstesna bir kararlılık işaretidir. Göz alıcı gelişmeler, Türkiye'nin ulaştığı saygın ve sayılı güç seviyesinin aleni ibrası ve ilanıdır.
Kalbi Türkiye sevdasıyla çarpan her kardeşimiz gerçekten ümitlidir. Yeis ve yılgınlığa hiç gerek yoktur. Cumhur İttifakı ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın hem konutlarını yapacak hem de felaketin psikolojik, sosyolojik ve ekonomik travmasını tamir, diğer hasarlarını da zamanında telafi edecektir. 24 Şubat 2023 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren 126 sayılı olağanüstü hal kapsamında yerleşme ve yapılaşmaya ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi bazı etkili tedbirlerin hayata geçirilmesini esas almaktadır. Bu kararnameye göre afet bölgesi olarak kabul edilen yerlerde afetten etkilenenlerin geçici ve kesin iskan alanları, fay hattına mesafesi, zeminin elverişliliği, yerleşim merkezine yakınlığı gibi kriterler gözetilerek Afet Başkanlığı'nın yeni yerleşim yerlerinin tespitine ilişkin görev ve yetkileri saklı kalmak kaydıyla Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca resen ilgili kurumlara bildirileceği, bu bildirim yapılırken gereklilik bulunması halinde Mera Kanunu ile Orman Kanunu'nun ek 16. maddesinde belirtilen alanların da kullanılabileceği ifade edilmiştir. Alınması öngörülen önemli tedbirlerin bir kısmı bu şekildedir. Ek 16. madde bilim ve fen bakımından orman olarak muhafazasında hiçbir yarar görülmeyen ve tarım alanına dönüştürülmesi de mümkün olmayan yerler ile üzerinde yerleşim yeri bulunan ya da yerleşim yeri oluşturulması uygun olan taşlık, kayalık, verimsiz ve fiilen orman vasfı taşımayan alanlar tanımlanmaktadır. Bir defa mezkur kararnamede Mera Kanunu'yla Orman Kanunu'nun ilgili maddesinde sözü edilen alanların doğrudan kullanılacağı değil, gerekirse kullanılabileceği dikkatle belirtilmiştir.